Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Bugün e, elbette bunu konuşacağız. Sinan Ateş cinayetindeki gelişmeler ne? E, yayına başlamadan önce hatırlatma yapalım. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı, bildirimleri açmayı, katıl butonuna basmayı ve videoları beğenmeyi unutmuyorsunuz. Önemli uyarı bu yeni ibaremiz. Bu haberleri izlemek, üzerinde tartışmak serbest ama kopyalayıp yapıştırmak telife tabi. Evet, başlayalım. Ee, yeni bir bilgiyle başlıyoruz. Ee, Ateş iddianamesi dışındaki on yedi şüpheli hakkında celp yazıldı. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'in şu sözleri dosya kapsamındaki bilgilerimizi teyit ediyor. Ayşe Ateş, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım için şunu söylüyor. E, zaten şüpheli bir şekilde gelecek diyor. Burada yargılananların neredeyse hepsi M H P mensubu, şimdiye kadar korudular. Çabaları boşa gitmesin, gelsinler yine korusunlar diyor. Yani celp gönderilenlerden ve şüpheli olanlardan biri Ahmet Yiğit Yıldırım. Bir kere daha tekrar ediyorum. E, celp gönderildi ve Ahmet Yiğit Yıldırım net olarak e, şüpheli, bu kesin bilgi. Başka ne oluyor? E, M H P görevlendirdiği çok sayıdaki parti avukatı ile toplantı üstüne toplantı yapıyor. Ayrıca e, şöyle şeyler oluyor. Adalet Bakanlığı'nın kontrolünde olan M H P'ye ilişkin kırk yedi ayrı e, suç dosyası daha var. E, kulağımıza gelenler de çok kritik. E, bir kaos için mafyayı devreye sokma planı var. Ancak M H P A K P ayrılığının kokusunu alan suç örgütleri oyundan uzak durma eğilimindeler. E, bu bilgiyi de verelim. E, çok önemli gelişmelerden biri ise e, davadan önce yine soru işaretleri koymamıza neden oluyor. Bu gelişme de gerçekten önemli. E, nasıl bir gelişme bu? Şöyle bir gelişme. Ayhan Bora Kaplan dosyasının patlayan o gizli tanığı vardı ya, M yedi Serdar Sertçelik'in Sinan Ateş dosyasından bir gün sonra tutuklu bulunduğu Macaristan'dan getirilmesine karar verildi. Yani Ateş davası duruşması beş Temmuz, Serdar Sertçelik'in gelişi altı Temmuz olacak. E, bu şu demek, e, herhangi bir gönderme yapmıyoruz burada ama acaba Ankara'daki iki dosya ve bu kapsamdaki ifadeler birbirine etki edebilecek tarzda mı? Bu soruyu da sormamız gerekiyor.
Bu ince planlar yapılıyorsa tahmin ettiğimiz üzere e, M H P'de bürokrasiye sızma çok daha ileri boyutta demektir. Bunu e, Ayhan Bora Kaplan dosyasının önüne bariyer çekmelerinden de anlamıştık zaten. Yani sadece M H P olarak e, görmeyelim meseleyi. E, bürokraside e, M H P'ye yakın. Hatta A K P'de bakan olup M H P'ye yakın, hatta danışman olup M H P'ye biraz daha yakın kişiler üzerinden okumak gerekiyor. Şimdi akşam saatlerinde çok önemli bir gelişme daha oldu. Alican Uludağ'ın aktardığına göre gazeteci arkadaşımız e, sıcak bir gelişme daha var. E, buna göre tam e, işte e, az önce ifade ettiğimiz e, Alican Uludağ'ın e, anlattıkları da birbiriyle örtüşüyor. Diyor ki Alican Uludağ, ki bu teyit edildi gördüğümüz kadarıyla, kulislere sızan bilgilere göre diyor H S K'nın yargı kararnamesinde Sinan Ateş cinayetini çözen ve son aşamaya gelmişken geçen yıl Temmuz ayında dosyadan el çektirilen Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Vekil Durdu Özer'in tenzili rütbeyle Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'ne düz savcı olarak gönderildiğini e, belirtiyoruz diyor. E, kararname e, birazdan yayınlandığında anladığımız kadarıyla evet kararname yayınlandı. Bu durumda netleşecek diyordu Alican Uludağ. Tabii burada e, önemli bir mesaj var. Önemli bir durum var yargıda yine. E, bir müdahale var, bir el var. Bunu görebiliyoruz. Tüm bu çerçevede A K P ve M H P boşanıyor mu? Bu boşanma kanlı mı olacak, kansız mı olacak sorularını da sormak gerekiyor elbette. İşte Türkiye'de bir erken seçim tartışması da giderek hızlanıyor. Bundan bir ay önce filan e, M H P'nin bir erken seçim üzerinde duracağını ifade etmiştik zaten. E, şimdi bu minvalde soracağımız sorulardan biri de şu: M H P bu ayrılık ortamında evi yıkıp e, yakacak mı? Bunu da bilmiyoruz. Bunu da göreceğiz. Şimdi elbette e, az önce zikrettiğim isimler üzerinden öksüz ve yetim kalan çocuklar da olacak. E, misal daha ziyade M H P'nin evladı gibi olan Süleyman Soylu ya da dediğimiz az önce söylediğimiz saray danışmanı olup hem zihin dünyası hem de tarzı ile M H P'ye yakın olan Mehmet Uçum gibi çocuklar ne olacak? Yargıtay, jandarma ve emniyete sızan M H P kadroları ne olacak? Yoksa bizi FETÖ ayrışmasına benzer bir süreç mi bekliyor? Bunu da bekleyip göreceğiz. E, tabii önce bugünlerde ne oluyor? İşte o polemikler, o atışmalar, o siyasetteki çatlaklar ve e, tehditler ne anlama geliyor? Bunların da perde arkasına bakmak gerekiyor elbette. Buralardan da bir analiz etmek gerekiyor durumu. Ne oluyor? E, maalesef E, iyi şeyler olmuyor aslını söylemek gerekirse. Ve maalesef bir öngörümüzün daha e, doğru çıktığını görüyoruz. E, neydi bu öngörü? Henüz yerel seçimden önce Türkiye bir Nisan günü seçim biter bitmez kasırga ile karşılaşacak demiştik. Bunu böyle dayanaklardan yoksun bir şekilde söylemedik elbette. Türkiye'nin durumunu gözlemleyerek, e, Türkiye'deki dosyalara bakarak söyledik. Daha yerel seçimden önce genel seçimler bittiğinde de gördüklerimiz vardı. E, Cumhur İttifakı'nın e, bu şekilde sürdüremeyeceğini, Türkiye'nin sıkıştığını, bir e, suç cennetine dönüştüğünü, bu kapsamda da gri liste e, gibi uluslararası düzeyde önemli olan e, evraklarda ekonominin dibe vurmasında sebeplerden biri olduğunu, e, bu gri liste meselesinin sebeplerinden biri olabileceğini çetelere bağlı olarak ifade etmiştik. A K P'nin en akıllıca işlerinden biri gerçekten de Süleyman Soylu ve ekibinin e, tasfiyesi oldu. Yola Ali Yerlikaya ile e, devam ettiler. Bu önemliydi. Her gün yapılan operasyonlar e, çok önemliydi. E, ve bunlar neredeyse bu iki dosya, bu çok kritik iki dosya kadar çok önemliydi. Evet, bu dosyaları artık ezberlediniz. Biri Sinan Ateş cinayeti, diğeri Ayhan Bora Kaplan dosyası. İşte kasırganın da belirleyicisi hem bu operasyonlar, Türkiye'nin geldiği durum, hem de bu süren dosyalar oldu. Her ikisi de şimdi ortak noktaları var ve geçişkenlikleri var. Buralar da çok e, önemli. Her ikisi de Ankara dosyası ve dolaylı bağları var. Her ikisinde de M H P'ye yakın bürokratların kolluğu, yargının kasıtları, ihmali, dahası işbirliği var. Bunu görüyorduk. Bunu hep anlattık. Bilhassa Sinan Ateş cinayetinin M H P'nin tam kalbine uzanan e, atar damarları da ortada böyle e, net olarak, yani somut olarak neredeyse duruyor. Bütün şüpheli ve sanıklar M H P'li, e, siyasetçiler, medya, tanıklar ve aile yakınları bu cinayet için bu çözülmüş bir cinayet diyordu. Bunu da sık sık e, tekrarlıyoruz yani. Aile de bu ifadeleri kullanıyor. E, olan şu, M H P suçlu ve korkuyor. Bunun tartışılacak bir tarafı yok. Yani korku e, bu çılgın planlarında yapılmasına sebep oluyor. Bu planlar ileri götürülecek mi, götürülmeyecek mi? Esas mesele bu. Şimdi korkunun perde arkasında ne var tabii? Bunu da değerlendirmek gerekiyor. Mızrak çuvala sığmıyor. Yani o denildiği gibi. Yani. Bu çözülmüş bir cinayet.
E, daha da çözülecek soruşturma derinleştikçe. E, bilinen bir ruh hali bu. Korktukça e, işte o sessizlik için, yani omerta dediğimiz yasa için e, korkutmaya çalışıyorlar. Yol bitti açıkçası. Soruşturmalar daha ileri giderse e, ne olur düşüncesi hakim M H P'de. Bu kaygıda da haklılar. E, zira ayyuka çıkan cinayetin tüm parçaları birleşirse M H P için geri dönülmez üç şey olacak. Bu şey çok önemli. E, bunu da somutlaştırarak gidelim istiyorum. Şöyle, M H P oy almadan, e, işte bakanı olmadan, e, mahalledeki büfeden, kolluktaki memura, yargıdaki savcıya, az önce e, gördüğümüz Ali Can Uludağ'ın haberinden de Türkiye'yi parsellemiş görünüyor. Daha doğrusu FETÖ gibi her yere sızdılar. Bu olanakları kaybetmek istemiyorlar. Yani kazanılmadan elde edilmiş bu olanakları, bu devlet imkanlarını kaybetmek istemiyorlar. Bu birincisi. Ama e, iş sadece bu olanakları kaybetme meselesi de değil artık. İşler daha ileri giderse yargı yolu sonuna kadar açılacak. M H P sadece devlet imkanlarını kaybetmekle kalmayacak, e, suçlu hale gelecek. Normal bir ülkede par- parti kapatmaya gidecek bir suç sarmalı bu. Zaten herkes bunu ifade ediyor. Eğer suç somutlaşırsa M H P'nin zaten diken üstünde olan taban da artık asla dikiş tutmayacak. Yani böyle tabiri caizse dımdızlak ortada kalma durumu olabilecek M H P'nin yaşanan e, bu korku işte bir varoluş, yok oluş korkusu buralardan baktığımızda. M H P'nin daha da telaşlanmasına ne sebep oldu? Bunu da değerlendirmek çok önemli. Çünkü geçtiğimiz günlerde böyle gelişmeler domino taşlarının devrilmesi gibi üst üste geldi. Ee, bu telaşlanmaya ne sebep oldu ve bunun sonucunda ne yapıyorlar? Buna da bakmak gerekiyor. Cinayete başından beri medyanın ilgisi çok yoğun oldu. Ee, biliyorsunuz hani e, böyle hem göz önünde olan hem bu araştırmaları yapan gazeteciler bir an olsun bile tüm bu baskılara rağmen bu işi bırakmadılar. Ama yakın zamandaki önemli kareler bu telaşı arttırdı. Şimdi M H P'de yaya kaldık hissiyatı var. E, bu telaş bu hissiyatı da körüklüyor. Ne bu kareler peki? Evet. Ateş ailesiyle Özgür Özel'in görüşmesi. Bakın hepsi üst üste geliyor. Şimdi burada görüyoruz bu görüşmeyi. Burada bir mesaj var. Ardından dönüyoruz. Meral Akşener, Erdoğan görüşmesi var. Burada şu oluyor. E, artık e, diyor ki Erdoğan e, hani e, neredeyse M H P'nin gözünün içine baka baka formül arıyoruz diyor yani. Aslında iki bin yirmi üç seçim bittikten sonra bile e, o formül aranıyor.
Özel Erdoğan görüşmesi var. Çok yakın tarihli bir görüşme ve Erdoğan Sinan Ateş ailesi görüşmesi var. İşte bunlar sebep. Bunun sonucunda ne oluyor? Ferdi Tayfurlu e, mesaj önceki gün Bahçeli tarafından bir kademe öteye götürülüyor. İşte o yüzüklü mesaja e, götürülüyor. O e, yüzüklü mesaj geliyor. Ardından da A K P'nin e, bileceği e, e, işi diyor e, M H P lideri. Yola isterlerse C H P ile e, devam edebilirler sözlerini sarf ediyor. Yani burada da e, tuhaf şeyler oluyor. Yani diyor ki Bahçeli, ben yüzüğü atarım diyor yani. Burada bir e, şantaj var, burada bir blöf var. Bu şantajı, blöfü nerede görüyoruz? E, yani bu, bu evlilik biterse bitsin mi demek istiyor, bunu bilmiyoruz. Ama yüzüğün üzerinde Tövbe suresi yüz yirmi yedinci ayette geçen Allah bana yeter e, sözü ortaya çıkıyor. Şimdi bu e, önemli. Evet, büyütüyor Oğuz, e, sevgili Oğuz, e, teşekkür ederiz. Ama başka bir şey daha var. E, elinin altında tuttuğu da dosyalar var. E, acaba yani biz yalnız kalabiliriz ama e, bu yolları beraber yürüdük. Suç ortağıyız e, demek mi istiyor Bahçeli? Bunu da bilemiyoruz. Yani buradan Orta Doğu'ya özgü bu metaforlar üzerinden de böyle saatlerce konuşacak değiliz. Ama buralarda da hani e, bu siyaseti bildiğimiz için, yıllardır bunun içerisinde olduğumuz için, bu partilerin yapılarını az çok hissettiğimiz için buralarda açık mesajlar olduğunu da görüyoruz. Gerçek şu ki M H P rahat değil. Eğer rahat olsaydı e, bu gelişmeler böyle birkaç güne sığmazdı. E, bu gelişmeler çok fazla sayıda soru sormamıza da neden oldu. Yani M H P diyor ki hani bu sözcülerle yapıyor bunu, Semih Yalçın'la yapıyor, Ulvi Yönter'le yapıyor. Yani aslında e, cinayet olduğu tarihten beri yapıyor. Daha öncesinde de yapıyor. Yani şunu yapıyor. M H P istediği gibi ortamı dizayn edemediği vakit çıkıyor sözcüleriyle, işte Devlet Bahçeli'nin yardımcılarıyla. Mesela anımsayın, Semih Yalçın geçtiğimiz yıllarda çıkmıştı. Demişti ki yani biz H D P ile e, bu yolları yürüyemeyiz. Kapatılması gerekiyor yani. Türkiye bu yolu yürüyemez. E, kapatılmazsa ne olacak? Kapatılmazsa işte hamam böceği gibi bunları e, itlaf edeceğiz. Yani bu ifadeleri böyle rahat rahat kullanan siyasetçileri de görüyoruz.
Şimdi e, bu soruları soruyoruz elbette. Yani bu gelişmeler birkaç güne sığdığı için bunları soruyoruz. Ama buralarda başka bir şey daha sormamız gerekiyor. Yani sosyolojik e, temellerle ya da etik temellerle de sorular sormamız gerekiyor. E şunu sorarız tabii. Öncelikle hani bu nasıl bir gelenek kardeşim? Bunun cevabını da merak ediyoruz. Çünkü suikasta uğramış bir adamın ve ölmüş bir adamın eşi hedef alınmaz. Hani e, töre denilen şeyin bu olması da çok şaşırtıcı bir şey. M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın diyor ki yani kısaca bize iftira atıyorlar diyor. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Böyle siteleriyle falan da haber yaptırıyorlar en başından beri. Ama bunu söylerken hani size iftira atıyorlar fakat Sinan Ateş'in eşini tehdit ettirmek e, ve e, koruma almasını sağlamak, işte ablasının dün Bursa'da olduğu gibi takip ettirmek neyin nesi yani, bunu da soruyoruz. Yani madem hani e, masumsunuz, e bunları niye yapıyorsunuz? Şimdi Ayşe Ateş ne diyor? Çok sert şeyler söylüyor ve artık burada e, kantarın ucunun kaçtığı da artık burada bu işin sonuna kadar herkesin gitmek istediği de anlaşılıyor. Ey Semih Yalçın, daha bu akşam bardağını yudumlarken göbeğini kaşıyarak yazdığın açıklamalarda bize iftira atıyorlar. Tiyatro, senaryo, yalan, iftira diyordun diyor. Bak şimdi ne oldu? Bursa Ülkü Ocakları mensupları Selma Ateş ablaya, Sinan Ateş'in ablası, takip ederken yakayı ele verdi diyor. Ee, senin mum yatsıya kadar bile dayanmadı. Yatsı vaktini bilmiyorsan eğer Google'da arat diyor. Gerçekten çok ağır ve gerçekten hani e, bunlar artık e, her taraftan böyle e, bu soruşturmanın sonuna gitmesini isteyen ve kimsenin böyle tehdite falan da pabuç bırakmayacağı anlamı taşıyan ifadeler devam ediyor. Haydi çık diyor er meydanına. Kendine güveniyorsan duruşmaya gel diyor. Şimdi buradan da tabii duyumlar, bilgiler alınıyor. Duruşmaya gelmeyeceklerine ilişkin bir takım değerlendirmeler yapılıyor. Yüreğin varsa diyor yanıma otur diyor burada. Otur ki hakim karşısına çıkarılanları sana tek tek tanıtayım. Ülkü ocaklarındaki M H P'deki görevlerini anlatayım diyor. Yani burada bağlantıları anlatayım sana diyor. Hakimle beraber. Belki o zaman aklın yerine gelir de katillerin kim olduğunu hatırlarsın diyor. Yani çok açık bir şey. Bu katilleri biliyorsun, bu katilleri koruyorsun diyor. Bunun başka bir açıklaması lami cimi yok ve haklı. Burada e, Sinan Ateş'in ailesi haklı. Çünkü aynı şeyleri e, biz de söylüyoruz ve e, burada da e, net olarak bu sorular aile tarafından da sorulduğu için artık işte başka ileri bir seviyeye taşınıyor. Bunu da ifade edelim. E, soralım tabii. Yine Yalçın'la e, ilişkili olarak bu ilişkimiz yok ifadeleri kapsamında soralım.
Şimdi dosyadaki yargılanan isimler, tutuklar M H P'den değil Alman Die Linke Partisi'nden de biz mi bilmiyoruz yani bunu? Bu M H P'den. Şunu soralım. Sinan Ateş'in cinayetten bir yıl önce bile sesini kayda alıp kesip biçerek Bahçeli'ye dinleten Ahmet Yıldırım ve ekibi Ülkü Ocakları Genel Başkanı değil de e, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanım kardeşim. Nasıl alakanız yok? E, cinayetin organizatörlerini evinde saklayıp polise vermeyen Olcay Kılavuz, eski Mersin milletvekili, M H P'nin değil de DEM Parti'nin milletvekili miydi ya? Yani yüzlerce bakın. Şimdi e, bir daha hatırlatmak, e, e, hatırlatma yapmak istemiyorum. Çünkü burada e, yani kim olursa olsun kaybedilmiş bir evlat var. Tekrar tekrar dosyalar üzerinden bunları da açmak istemiyorum. Semih Yalçın'ı kastederek, ama Semih Yalçın'a da kaybettiği evladı kapsamında bile sorulacak çok soru var. Bırakın sadece Sinan Ateş dosyasını, yüzlerce başka soru var. Çeşitli isimler üzerinden sorulabilecek türlü türlü soru var. Ve bunların çoğunu da sorduk. Şuna bakmamız lazım. Bu açıklamalar, bu vites yükseltmeler, bu el yükseltmeler, bu tehditler. M H P biraz daha ileri gidecek mi? Ne yazık ki evet. Kesinlikle biraz daha ileri gidecek. Çünkü üste çıkabilme çabasının en geçerli yolu kaosu yükseltmek. Yani biz bunu M H P geleneğinden zaten seksenli yıllardan e, öncesinden biliyoruz. Bunu da Semih Yalçın, gazetecileri ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'i çok sert şekilde hedef göstermesinden de anlayabiliyoruz. E, C H P M H P arasında tansiyon da giderek yükseliyor. Bu da Türkiye'nin yararına bir şey değil. Şimdi M H P'li Semih Yalçın Özgür Özel'e bir yandan şunları da söylüyor. Yani bunlar da yeni yutulur ifadeler değil. Ne olur Türkiye'de? Yani bu işler siyaseten çözülmemeli. Yargı bakar, yargı kararını verir. Hiçbir şekilde baskı yapmazsınız. Hiçbir şekilde buralara bariyer koymaya çalışmazsınız. Bakarız yargının sonucuna. Bakarız yargının sonucunda kim suçlu, kim suçsuz. Dosyalar üzerinden değerlendiririz. Daha doğrusu yargı bu değerlendirmeyi yapar. Sonra da ceza alacaklar alır, almayacaklar tahliye olur ya da e, beraat ederler. Yani burada buralardan tartışmanın bir anlamı yok ki. Yani her seferinde gazeteciler de bu, bu, bunları yapıyorlar. Yani nereden buldun belgeleri? Yani nereden bulduysan buldum. Sana ne kardeşim? Benim belgem doğru mu değil mi? Sen buna bakacaksın. Bu da ayrı bir konu. Diyor ki Semih Yalçın, haddini bilmeden bize saldırmaya devam edersen diyor, sana e, Kemal'i memnuniyetle haddini bildirmekten çekinmeyiz.
Kemali memnuniyetle. Şimdi bu belgeleri de, bu e, ifadeleri de Ulvi Yönter yazıyor her seferinde. Tamam mı? Yani, yani madem e, bu kadar edebiyata düşkündünüz, e, divan edebiyat şairi olsaydınız kardeşim, siyasette ne işiniz var? Bir yandan da durum böyle. Sana kemali memnuniyetle haddini bildirmekten çekinmeyiz. Hep bir tehdit, hep bir el yükseltme, hep bir yani aba altından sopa gösterme. Ama yani şunu da görüyorsunuz ya, buna kimsenin de karnı tok, e, herkesin de karnı tok artık yani. Çünkü e, yani istiyorlar ki Türkiye'yi teslim alalım yani. İstediğimiz suçu yapalım, istediğimiz gibi yönetelim. Suç e, faturası geldiğinde de biz ödeyemeyelim. E, ne kadar güzel iş. Yani biz de herkes bunu ister yani. Devam ediyor. Senin riyakarca efelenmelerinin, yani oraya şapka işareti bile koymuş yani. Tam divan edebiyatı şair. Laf ebeliklerinin altında kalmayız diyor. E, kalmayın o zaman e, bunun karşısına tutarlı bir şey koyun. Dosyadan bir şey koyun yani. on yedi tane celp gönderilen burada abi, soruşturma içerisinde kişi var. Koyun karşısına. Tamam mı? Link olmadı yani. M H P'nin e, ocaklarından cinayetin e, keşfinde ya da e, cinayetin organizasyonunda kullanılan araçlar çıkmadı deyin. E, araçlar çıktı. Şimdi layık olduğu tarzda muamele ve hitap ederiz. Biz varız, sen de buyur, böyle devam et, hodri meydan. Hep aynı şeyler. Ee, Özgür Özel'in sözlerinden sonra da ama C H P'nin de yani tıpkı aile gibi, tıpkı gazeteciler gibi, tıpkı tanıklar gibi durmayacağı anlaşılıyor. İşte sıkıntı burada yani. Şimdi bu tehditler de artık işe yaramıyor. Ee, bu e, açıklamaya C H P örgütlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin'den de yanıt geliyor. Ha, bu da çok e, yenir yutulur bir şey değil. Konuşurken dikkat edin diyor. Kendi foseptiğinizden gelen kokular Dava Partisi diye bilinen M H P'yi bir kriminal vaka odağına çevirmiş. E, hatırlattık. kırk yedi ayrı dosya İçişleri Bakanlığı'nda. Halis duyguyla düşüncelerini taşıyan ülkücüleri zan altında bırakmıştır diyor. Şimdi ben bu, bunu bilmem yani. Halis e, duygu taşıyan ülkücüleri şüphesiz var. Bak burada bu e, e, Sinan Ateş'in eşinin Ayşe Ateş'in ifadeleri de çok önemliydi yani. Burada hani bir olanak da var Türkiye açısından. Ne diyor? Dost bildiklerimiz düşmanmış, düşman bildiklerimiz dostmuş meğer diyor. Eğer bu samimiyet testinde geçerse Türkiye bu kamburları sırtından atıp buradan iyi bir şey de çıkabilir. Ee, yani kimse buradan hani şey yapmıyor, e, kimse kimseyi suçlamıyor. Topyekün yani kimse kimseye böyle e, çizgi çekmiyor. Bunda görülmesi gerekiyor. Bunu sadece bu cinayetin aydınlatılmasını istemeyenler, Ankara'nın, Türkiye'nin suça bulaşmasına göz yumanlar ve bu suçtan beslenenler istiyor. Bu iş bir çılgınlığa varabilir mi? Esas soru bu. Yani çok daha sıkıntılı bir sürece evrilebilir mi? Ne yazık ki çok daha sıkıntılı bir sürece evrilecek gibi görünüyor bu dosya. E, bunu yine e, C H P'nin açıklamalarındaki o altı çizilen endişelerden görmek mümkün. Şöyle e, diyor aşağı yukarı, e, bu sözde tehditler diyor, e, bu sözde tehditleri diyor e, yine Ensar Aytekin'in açıklamasından bize sıralayanlar diyor, evladı gördükleri Sinan Ateş'e bunu yapmışlar diyor. Yani diyor ki bunu yapabilirsiniz diyor. Bu çok tehlikeli. Biz diyor buna hazırız, bunu görebiliyoruz diyor. Evet, bunu herkes görebiliyor. Yani Türkiye'de suçun üstünü kapatabilmek için yeni suçlar ortaya e, e, atma girişiminde, o yeni suçların içerisine bulaşma girişiminde olduklarını görebiliyor herkes M H P'nin. Ama bu Türkiye ve ülke insanına bir felaket taşıyacak. Bunu anımsatalım. Bursa'da Selma Ateş'i e, ülkücülere takip ettirip eşi Ayşe Ateş'in koruması sokağa e, çıkmamasını, çıkamayacak hale gelmesini sağladılar ya. Buna olanak verdiler. Berlin'de Sinan Ateş'in yakın arkadaşını katılacağı program öncesi dört kişiye e, darp ettirdiler. Dolayısıyla burada çılgınlık planından filan öte bir şey var. Burada artık kafalar flu demek yani. Hatta tek çıkış yolu olarak gördükleri kaosu yükseltmek için ellerinden de geleni yapacaklar. Keşke yapmasalar ama gidişat bu yönde. Maalesef siyasi cinayetlerin bu ifadelerle, bu tehditlerle taşlarını da döşüyorlar. Ee, Sinan Ateş cinayetinin ilk duruşma tarihi e, beş Temmuz'a kadar giderek el yükseltecekler bana kalırsa. Temmuz'dan sonra ise büyük bir kaos planı yapacaklar. E, keşke olmasa ama gördüklerimiz ne yazık ki bunlar. İyi akşamlar diliyorum.